Evet, Kızıldeniz'deki bu kriz küresel ekonomiyi nasıl etkiliyor ya da etkileyecek? Hepsini konuşacağız şimdi. PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu bizimle olacak bu saat diliminde. Evet, görelim konuğumuzu karşımızda. Hoş geldiniz Sayın Eroğlu öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi bakıyoruz rakamlara, dünya ticaretinin de yaklaşık %12'si bu bölgeden geçiyor. Ve saldırılar sonucunda da taşımacılık şirketleri artık rotasını çevirmiş durumda. Ümit Burnu'ndan dolaşarak geçirmiş durumda. Bu da taşımacılığın hem süresini artırıyor hem de kullanılan akaryakıt miktarı olsun, taşınan malzemelerin dayanıklılığı olsun, pek çok konuyu etkiliyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Deniz ticaretinde maliyetler arttı mı? Ne kadar arttı? Sizden dinleyelim.
Tabii öncelikle tabii şunu söylemek lazım. Deniz ticareti sorunuzdan başlayalım. Deniz ticareti bildiğiniz gibi pandemi döneminde özellikle konteyner bulunamaması, denizcilik şirketlerinin birazcık da bu süreci kendi fiyatlarını arttırmak için bir fırsat olarak görmesi sebebiyle çok ciddi anlamda lojistik maliyetlerinde pandemi döneminde artış olmuştu. Uluslararası konteyner endeksi üzerinden biraz sayısal gidersek 5333 gibi bir endekse ulaşmıştı. Daha sonra hızlı bir şekilde pandeminin azalmaya başlamasıyla birlikte bu konteyner fiyatlarında hızlı bir düşüş meydana geldi. En son tahmin ediyorum geçen senenin Kasım ayları gibi bu rakamlar 5333 dediğimiz endeks 800 rakamına düştü. Yani bu ne demek? 5 katından daha fazla dünyadaki lojistik fiyatları düşmüş oldu. 2019'daki rakamların bile altına gelmiş oldu. Şimdi tam böyle bir süreç yaşanırken sizin de sorunuzda olduğu gibi Kızıldeniz'deki bu süreçle birlikte tekrar lojistik fiyatlarının arttırılmasıyla alakalı bir süreç başlamış oldu. Ama doğruyu söylemek gerekirse buradaki süreci biz ihtiyatla takip ediyoruz. Neden ihtiyatla takip ediyoruz? İki sebepten. Bir tanesi özellikle bu süreçte iki tane ekonomik aktör çok etkili. Bir tanesi lojistik fiyatları, lojistik sektörü. İkincisi de petrol fiyatları ve uluslararası petrol kartelleri. Şimdi buradan bakınca iki sektör de biliyorsunuz dünya ekonomisinde spekülasyonlarıyla sabıkalı sektörler. Şimdi gerçekten Süveyş Kanalı'nda Husilerden kaynaklanan bir sorun olduğu muhakkak. Ama biz çok iyi biliyoruz ki Süveyş Kanalı Orta Doğu'da tam bulunduğu coğrafi itibariyle de bir İskandinav ülkesinde olan bir kanal değil. Yıllardır zaten o bölgede sorunlar var. Ama şu andaki sorunun bu kadar global etkisi olup olmadığı biraz şüpheli. Bunu biraz neden böyle bir şüphe olduğunu da söylemek istiyorum. Yine sizin yayınınızda da daha önce de birlikte konuşmuştuk. Özellikle Süveyş Kanalı'nda, Mısır'ın yönetiminde olan Süveyş Kanalı'nın bir uluslararası anlaşmalarla belirlenmiş bir başkanlığı var. Süveyş Kanalı Otoritesi Başkanlığı. Bu başkanlık da verilerini kamuoyuna şeffaf bir şekilde açıklıyor. Tam bu süreçler Aralık ayının sonunda had safhaya çıktığında yabancı basında özellikle çok ciddi anlamda lojistik fiyatlarının artacağı, petrol fiyatlarının artacağı, bütün gemilerin rotasının değiştirildiği gibi ciddi haberlerin olduğu dönemde bu otorite bir açıklama yaptı. Yaptığı açıklamada tam bu dönemde, yani bu sürecin başladığı 17 Kasım'dan Aralık'ın ortasını biraz geçen bir süreçte aradaki gemilerin ne kadarı rotasını değiştirmiş diye rakam verdi. Verdiği rakam sadece %2 idi. Biz %2'lik otoritenin açıkladığı rakama rağmen dünya ticaretine bunun etkisini, bunun basında çıkan kısmını, efendim herkese yansımasını çok daha büyük, sanki büyük bir büyüteç almış, bunu herkesin önüne koymuş gibi gördük. Bu süreçte ekonomik olarak da demin lojistik fiyatlarındaki artışı size nereden nereye düştüğünü bahsetmiştim. Bu haberlerle birlikte o 800 endekse düşen lojistik endeksi ise aşağı yukarı 1800'lere kadar arttı. Tekrar bir artışa geçti. O 5333'lük rakamı yakalamasa bile kendi içinde kısa vadede ciddi bir lojistik fiyatlarında artış meydana geldi. Petrol fiyatları da ciddi anlamda yine pandemiden sonra düşüş gösterip Brent petrol varil başı 75 dolara düşmüşken bu haberlerle birlikte 80 dolarlar bandını gördü. Şimdi tekrar bugün itibariyle 75-76 bandına geri indi. Biz o zaman da hep şunu söylemiştik. Şu anda özellikle küresel anlamda lojistik firmaları pandemiden sonra ciddi anlamda 5'te 1'e düşen nakliye fiyatlarını arttırabilmek için bu süreci abartarak bunu değerlendirmek için ciddi bir çaba içindeler. Diğer tarafta petrol sektörü ciddi düşen petrol fiyatlarını toparlamak için çaba gösteriyor. Ama global ekonomide özellikle küresel ekonominin Çin boyutu yavaş gittiği için, Batı'da da Avrupa'da, Amerika'da ekonomide istenilen ivme yakalanamadığı için bunların desteklenmeyeceğini, lojistikte, petrolde ne kadar bu tür bir yoğun bir propaganda bu konuda bir şey olsa da bir yeri tutunamayacağını söylemiştik. Nitekim petrol fiyatları 75'ten 80'i gördükten sonra tekrar şimdi 76'ya düştü. Çünkü global ekonomi bunu desteklemiyor. Şu anki küresel ekonominin bu anlamda ciddi bir olumlu, bunu destekleyecek bir havası yok maalesef.
Peki, çok teşekkür ediyoruz ayrıntılar için. Yavuz Eroğlu'na teşekkür ediyoruz efendim. PAGEV Başkanı'na HT 360 devam edecek.